Arkadaşlar bugün Bade ile beraber ne yapacağız? Bahçemizde domates, salatalık, semizotu, nane ne varsa toplayacağız arkadaşlar. Yani bugün toplama günü.
Yemek zamanı.
Evet, birazcık toplamışlar bile burada.
Evet.
Burada ben onları yakaladım.
Biz sabah topluyorduk.
Toplarken yakaladım.
Annemiz bizi uyandı yakaladı ya.
Ya Allah, onlar sürpriz yapacaklarmış bize topluyorlarmış ama ben yakaladım onları. Dedim durun size eşlik edeyim beraber toplayalım.
Neyse.
Durun. Ya Beren mi bıraksana?
Ama şu an çok... Ah Beruş da gelmiş. Yoğurtlu Beruş.
Hadi.
Beruş her yerin yoğurt kızım. Bu ne hal?
Ya sen mi gitsene?
Didişmeyin, didişmeyin.
Ay kavga yok.
Didişmeden lütfen. Ha, canım ha.
Ha öyle.
Ha.
Ha.
Evet, didişme yok.
Şimdi birlikte uzun biberleri toplayacağız.
Ay kırma onu.
Gel anne bak burada çok uzamış bir biber var.
Evet. Gel bakalım göster. Ee, bakalım. Evet o bakayım büyümüş mü? Büyümüş. Onu alabilirsin. Evet.
Onu alalım hemen.
Büyük. Tamam.
Şöyle bana getir bakalım.
Koy. Koy bakalım. Aferin.
Koy onları.
Başka var mı?
Bü- büyüyen biberleri. Bak sanki şurada da var. Önündeki bak.
Burada fazla değil çiçek açmış ama yok.
Önündeki fide de var bak. Bak ben gördüm bak bir tane orada büyümüş
Anne bak.
Aha gördüm.
biber var. Onu alalım.
Anne ben, ben koyacağım.
Onu da Beren koysun.
Ah koy bakalım.
Onu da Beren koysun.
Ee, domateslere bakalım hemen.
Süper. Domateslerde sadece şunlar var ama biraz daha kızarsın galiba.
Oo.
Bak bakayım Bartu.
Onlar birkaç gün olur ya bence de.
Hmm, birazcık daha kızarsın. Az kızarmış.
Bir de arkadaşlar domateslerimizde mantar var arkadaşlar.
Ben de koyacağım. Bu yanlış.
O yüzden hiçbiri olmuyor.
Evet ilaçladık mecburen domatesleri. Mantar ilacı yaptık.
Aa bak burada bir tane salatalık var. Kopartalım mı anne?
Bence birazcık daha kalabilir. Yarın kopartırsınız onu. Azıcık daha büyüsün. Şöyle olsun.
Tamam.
Ne kadar olsun?
Şu boya gelsin bence biraz.
Yarın gelir o ya. Çünkü salatalıklar çok hızlı uzuyor.
Evet o boya. Şunlar bakın kavun kavun kavunlarını gösterelim gel.
Evet bakın bak gelin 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 bak.
Aa, sen tutmak ister misin?
Küçük kavun. Küçük kavun burada.
Evet kavun olacak. Bakalım nasıl olacak biz de merak ediyoruz. İlk defa kavun ektik.
Ama salatalığa çok benzemiyor mu?
Hmm, değişik.
Mesela salatalık bu.
Evet. Aslında farklı yaprağı farklı.
Ama bayağı benziyorlar.
Valla nasıl bir şey olacak göreceğiz en azından. Berenciğim bakayım ne yapıyorsun sen? Aşkım. Fındık kızım benim. Her tarafı da yoğurtlu şuna bakar mısın?
Tabağı ben verdim. Tabağı ben verdim.
Teşekkür ederiz. Hadi gelin biraz da semizotu toplayın.
Hadi gel semizotu.
Ay dur ben otu toplayayım sen.
Hadi bakalım. Oy yavaş. Hadi.
Ben otu toplayayım abimle.
Bartucuğum ben sana göstereyim semizotları nasıl koparacaksın.
Ben sana o- abimle otu toplayayım sonra sana vereceğim tamam mı?
Heh. Dur bakalım. Bıçakla da kesebilirsin minik küçük bir bıçakla da.
Şöyle.
Ha, öyle de kopartabilirsin semizotları. Bartu semizot salatası seviyor.
Sen tut, sen bir tut.
Ona semizot salatası yapacağız.
Ben abime yardım edeyim.
Ha, Bartu sen Beren'e ver.
Aha bana getir.
Beren de tabağa koysun. Hadi işbirliği yapın.
Bu daha küçük anne bunu koparmıyorum.
Bakayım. Dur bakayım.
Şuradan.
Yo yo gel dibinden koparabilirsin. Dur bakayım. Biraz daha bir bakayım ben de göremiyorum şu an.
Çok küçük değil mi?
Yo, evet onu almayın. Büyük büyük daldakileri kopartın tek tek. Evet süpersiniz.
Alamadım ben.
Heh.
Şunu alalım mı?
Ay, ab- abi kopartsın sana versin.
Tam dikkatli abi koparsın. Sana vereyim. Al.
Çocuklarım o benim.
Evet şöyle bu küçük semizotu.
Küçük semizotu. Bakayım
Getirdim.
Hop, bak.
bakayım. Oo! Sepetin güzelliğine gel.
Helal bak abi bunu bağda kopardı. Çak Bade.
Wow. Badiş öğreniyorsun bu işleri ha.
Ver bana ben koyacağım.
Hadi sen koy bakalım gel.
Al sen koy o zaman.
Getir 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 getir.
Getir getir hadi.
Ay burada
Sepet tutucu. Güzel tut sepetimizi. Sıkı tut tamam mı?
Şunu
Ha, yoğurtlu sepet tutucu.
Bir bakalım.
Ha.
Aha. Yoğurtlu sepet tutucu.
Oo vallahi güzel bir semizotu salatası çıkacak çocuklar ha. O iyi yaşa.
Kaç tabak çıkar anne buradan?
Yok oğlum bir tabak falan anca çıkar.
Abi şunları kopart.
Ben yeter onlar tamam. Şunlar büyüsün.
Tamam onlar büyüsün.
Heh.
Hadi gel bari. Bu. Oo.
Kökünden çekme, dibinden kopartarak yapın.
Şöyle abicim. Bak göstereyim.
Heh, tam artık ha. Onu geri ek, o kökü o bir
Götür onu.
Beren.
daha çıkartıyor Bartu. Şuraya ek. Diğer saksıya ek. Tamam ben onu sonra ekerim. Sen onu yapamazsın.
Tamam ben oraya koydum.
Tamam dibinden kopart. Heh.
Ama kap.
Bakayım. Bakayım. Güzel. Oldu.
Şöyle güzel.
Oldu. Süper. Öğrendim.
Beren sen orada kalsın.
Kalk, kaktüsü çekiyorum ha.
Heh.
Hop.
Ne hiç? Hayır öyle yapma. Abi sen yapamazdın. Bırak bırak bırak.
Bırak abicim bırak bırak.
Abin onun dibinden kıvır.
Öyle.
Heh. Abin onu ayarlıyor. Şimdi bak dibinden kıvırıyor değil mi abisi?
Evet.
Bak göster ha.
Al götür Bade götür Bade. Beren çekme Beren.
Ben de kapatacağım.
Sen koparttıklarını abinin götür koy.
Ben de.
Aha götür.
Aferin.
Koş götür.
Heh. Gençler nane de koparın ya azıcık şöyle. Ben de azıcık nane alayım. Of çok nane kokusuna bayılıyorum çünkü.
<laughs>
Ben kokudan bayılıyorum çünkü sakız gibi kokusu var.
Vallahi. Evet.
Evet sakız gibi kokusu.
Al bak nane götür. Oh çok güzel kokuyor değil mi?
Oh çok güzel kokusu.
Naneli sakız.
Bakayım. Bana Oo.
Kokla tahmin Naneli.
Ay nane kokuyor.
Çok güzel.
Sakız gibi acı.
Al bakalım Eren.
Biliyor musun baba anne?
Evet.
Dur ben de seni.
Dur ben sana toparlayayım, kopartayım böyle nanenin yapraklarından.
Ay, nane çok severim ben nane.
Üstleri çiçek açmış.
Al.
Hoppa.
Nanenin kokusunu çok seviyorum anne
Al şunu da Beren
Çok mu
ben.
al bunu.
seviyorsun nanenin kokusunu?
Evet. Çünkü tadı sakız gibi.
Evet, naneli sakızı da naneden yapıyorlar çünkü biliyor musunuz? O yüzden.
Evet. Sakızı naneden yapıyorlar biliyor musun?
Aç bakalım avucunu. Götür bakalım hadi bunları da.
Oy, oy, oy. Oy, bayılıyorum kokusuna ya.
Hah. Hadi götür salataya koyarız onları da.
Sakız gibi. Evet sakız.
Koparabildin mi anneciğim? İstiyorsan keşke bıçak alsaydım. Bıçakla daha kolay kopartırız.
Tamam bunlar da büyüsün artık.
Tamam yeter.
Şunları bana versene hepsini.
Yeter çok nane yapmayın. Azıcık nane yaprağı aldım yeter.
Burada limon ağacımız da büyüyor arkadaşlar baksanıza.
Bartu. Çekmeyin kızlar kökünden. Kökünden aldı abi son toprağını götürmesin.
Ver Beren.
Onu geri koy.
O olmaz.
Al bir taneciğim.
Kokusunu çok sevdim.
Anne.
Hı. Bartu şurada da soğanların içindeki semizotunu da kopart. Al naneleri götür Beren.
Ya onlardan küçük değil mi ama?
Yok büyük olan var ya büyük olanı biraz dibinden. Kopart bakayım koparabileceğim.
Uy.
Tamam onu da koy.
Tamam.
Şu naneyi
Tamam. Ay, onlar soğanlarımız tutmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşım.
Ay.
Bu arada arkadaşlar limon ağacımız gün geçtikçe baya baya büyüyor.
Anne.
Vallahi evet. Küçük de ektik de bakalım inşallah limon
Anne.
Çok da güzel kokuyor.
limonunu daha görecek miyiz bilmiyorum.
E, kökünden kopartmayın dedim kızlar size ya. Böyle onları bak sak, saksıya gerek Bartu.
Şuraya yapayım mı?
Bak saksıya gerek onları.
Şuraya şuraya koyayım burada kalsın.
Ha, onları saksıya gerekelim ki hızlı hızlı büyüsünler. Toprak da taş gibi olmuş ha. Vallahi toprak sert.
Bayağı sert.
Vallahi hani onu bir güzelce yumuşatmak lazım. Hadi bakalım
Evet.
Böyle vuruyorum çünkü kırılmıyor bak.
çocuklar.
Taş gibi.
Evet, taş gibi olmuş.
Bak taş gibi görüyor musun?
Ve
Hadi bakalım artık içeriye kahvaltıya.
hemen taş gibi.
Taş gibi.
Taş gibi.
Baban ıslattı ya onu. Hadi bakalım gençler. Hadi içeriye kahvaltıya geçiyoruz.
O zaman bay bay. İçeride görüşürüz.
Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay. Çirkinim.